Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Klasikleşmiş poğaça tariflerini bir kenara bırakın. Bugün sizlerle birlikte hem görseliyle hem de lezzetiyle favoriniz olacak midye poğaça tarifi hazırlayacağız. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Poğaça hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, bir çay bardağı ılık suyumuzu, bir yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir paket instant mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. Bir çay bardağı sıvı yağımızı da ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda beş su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım ve dört beş dakika özlü bir hamur elde edene kadar iyice yoğuralım. Bezelerimizin daha kolay bir şekilde açılması için bu yoğurma işlemi çok önemli. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Orta yumuşaklıkta bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra hamuruma silindir şekli verdim. Ve bir hamur kesme kartı ile on altı bezeye ayırdım. Bezelerimi avucumda yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Hamur yapımında kullanacağımız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Bezelerimizi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerini temiz bir bezle örtelim. Ve bu şekilde on dakika dinlendirelim.
Hamurlarımızı açmak için bir su bardağı unumuzun içerisine bir çay bardağı nişastamızı ekleyip iyice karıştıralım. Kullanacağınız nişastanın buğday ya da mısır nişastası olması fark etmiyor. Elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Hamurlarımı on dakika dinlendirdikten sonra bir tane bezemi önüme aldım. Önce elimle, daha sonra oklavayla açmaya başladım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Hamurlarımızı daha kolay bir şekilde açabilmek için mutlaka bezelerimizi dinlendirelim. Bezemi yeteri miktarda açtım. Daha sonra üzerine eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağımı döktüm. Ben tereyağı kullandım. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Ama hem sağlık açısından hem de lezzet açısından tereyağı kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra bir fırça yardımıyla hamurumun her yerine gelecek şekilde yağımı dağıttım. Oklavamı hamurumun uç kısmına yerleştirdim ve dıştan içe doğru iterek hamuruma büzgü şekli verdim. Şekil vermiş olduğum hamurumun uç kısmına iç harcımı yerleştirdim ve daha sonra rulo şeklinde sararak midye şekli verdim. Ben iç harç olarak lor peynir kullandım. Sizler dilerseniz kaşar peynir, sürülebilir beyaz peynir ya da kahvaltılık çikolatayla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. İkinci bezemi de açmaya başladım. Hamurumuz dinlendikçe daha güzel bir şekilde açılacaktır. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kullanacağınız yağın ılık olmasına dikkat edin.
Sonuncu poğaçama da şekil verip tepsime yerleştirdim. Daha sonra üzerlerini tekrar temiz bir bezle örttüm. Ve bu şekilde yirmi dakika dinlendirdim. Poğaçalarımın üzerine sürmek için iki adet yumurta sarısı ayırmıştım. Bir fırça yardımıyla poğaçalarımın her yerine gelecek şekilde yumurta sarısını sürdüm. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda poğaçalarımızı pişirelim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Midye poğaçalarım pişti. Fırından aldıktan sonra üzerlerini tekrar bir bezle örtüp on dakika beklettim. Sizlere şöyle ne kadar güzel piştiklerini yakından da göstermek istiyorum. Altı ve üstü nar gibi kızardı. Şöyle hep beraber iç dokusuna da bakalım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir poğaça tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.